Salam əyrəm dəyərli şaşkar əsirlərinə maraqlı oyunlardan birini istirəyim göstərim. Siyahıda var birinci. Siyahıda birinci Kukoyub mənim ikinci profilimin adıdır. Bu Bakı Windows əştat üstə, yenə həm yerimizdir. Bu oyunu göstərmək istəyirəm. E bir tük perakrostak. At gazına perakrostaks. Daha doğrusu öyle. Hmm, aşık be. Bu kadar aşık oaydı. Geldim. Eldim. Vurdu. Vurdu. O vurdu. Ben vurdum ikisi. Vurdu. Dalkamı götürdü. Ben geldim. Ben geldi, Ben geldim. Vurdu. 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 Oynadı. Oynadı. Şu. Ben Dikkat tüketici bir